Yol üzerinde bütün eski yerde kullanılan cihazları yerleştireceğiz. Başladık, getirdik hepsini. Şimdi ışığımızı silüetini de koyduk şöyle.
İlimiz Kırşehir'de Meteoroloji Müzesi olduğunu biliyor muydunuz? Ayten. İlimiz Kırşehir'de vatandaşlarımıza eski çağlarda hava durumunun nasıl ölçüldüğünü göstermek için bir müze açıldı. Bu müzeyi bütün vatandaşlarımız gelip ziyaret edebilir. İlimiz Kırşehir'de hava durumu gördüğünüz bu cihazlar sayesinde ölçülerek gerekli kurumlara bildiriliyor. Bu arkamda gördüğünüz cihaz metrekareye kaç kilogram yağmur yağdığını ölçebiliyor. Bu gördüğünüz cihazla ilimiz Kırşehir'de nem ölçüm tespiti yapıyor. Bu gördüğünüz cihazla rüzgarın saate kaç kilometre hızla estiğini ölçüyor. Bu gördüğünüz cihazla havanın basıncını ve sıcaklığını ölçüyor.
Yol üzerinde bütün eski yerde kullanılan cihazları yerleştireceğiz. Başladık, getirdik hepsini. Şimdi ışığımızı silüetini de koyduk şöyle. İşte güneşlenme, basınç, bu civalı basıncımız, barometremiz, işte paraşüt sistemimiz, meteoroloji balonu.
Paraşüt sistemi Rüzgar rüzgar.
Bu paraşüt radyosonda yüksek atmosfer gözlemi yaptığımız bir sistem. Bu paraşüt sistemi üstünde bak karşı yan tarafta meteoroloji balonu var.
Hmm. Evet.
Biz bunu gönderiyoruz. Bu her gittiği seviyede merkezimize sıcaklık, basınç, nem değerlerini gönderiyor altındaki cihazla.
Şimdi tabii bunlar kullanılmıyor.
Yok, bunlar tedavülden kalktı. Bunları biz artık müze şeklinde kurumumuza kazandırdık. İnşallah hayırlı bir, daha güzel, daha modern bir şekilde devam edecek müzemiz.
Meteoroloji balonu gönderdiğinizde geri geliyor mu?
Yok, bu belli bir seviyeye çıkınca patlıyor.
Evet.
Şu paraşüt sayesinde de altındaki cihaz bir yerlere düşüyor.
Hmm. Tabii geri kullanılmıyor.
Artık yok, tek kullanımlık.